En değerli varlığımız, geleceğimiz. Çocuklar örnek alır. Onlara iyi örnek olacağız. Çocuklar düşünmeyi sever. Onlara neyi düşüneceklerini değil, nasıl düşüneceklerini öğreteceğiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği muasır medeniyet seviyesinin de üzerine çıkma hayalini büyütecek ve o hayali gerçek yapmak için çalışmaktan hiç vazgeçmeyeceğiz. Ellerinden alınan oyun alanlarını geri verecek, bir türlü doğrusu bulunamayan ve gelişmelerinin önündeki en büyük engel haline gelen eğitimi doğru bir sistemle buluşturacak, çocukların evrensel değerlerle, hür düşünceyle büyümeleri için eğitimin devası olacağız. Ülkemizi, hayatımızı çocuklarla güzelleştirecek, hak ettikleri yarınlarda onlarla buluşacağız. Umut, güven ve huzur olmak için Deva Partisi hazır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Adana'dan selamlar.
Merhaba Derin.
Seni en çok ne mutlu eder?
Hepinize merhaba. Ben Elida Çılgın. Adana'dan selamlar.
Merhaba Ada. Seni en çok ne mutlu eder?
Beni en çok köpeğimin olması mutlu eder.
Mutlu olduğun zamanı tarif eder misin? Sağlıklı olduğum her
Seyit, seni en çok ne mutlu eder?
Beni en çok akrabalarımla yan yana olmak, akrabalarımla oyun oynamak.
Tüm dünyadaki çocukların, özellikle ülkemdeki çocukların sağlık ve güven içinde yaşaması beni mutlu eder.
Parka gitmek. Resim yapmak. Bisiklet sürmek. Annemin beni sevmesi.
En mutlu olduğun zamanı tarif eder misin?
Kitap okumak.
Seni en çok ne mutlu eder?
Ailem.
En mutlu olduğun zamanı tarif eder misin?
Arkadaşlarımla oynadığım zaman.
Meclisin anlamı nedir?
Toplantı yapıldığı yer aydınlardan selamlar.
23 Nisan Dünya Çocuklarına armağan edilmiş bir gün. Ne mutlu ki bunu bize atamız verdi. Balıkesir'den selamlar.
Şancığım, 23 Nisan'ın anlamı nedir?
Atamızın hediye ettiği Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Sizi en çok ne mutlu eder?
Annemize yardım etmek.
Annenize yardım etmek. Başka?
Annem yemek yapmak. Annemle evde yemek yapmak.
Ülkenin yönetildiği yer.
Sadece baştaki yönetimin değil, halkın da söz sahibi olabilmesini sağlamak için kurulmuştur.
Meclisin anlamı nedir?
Meclisin anlamı Türkiye Büyük Millet Meclisi demokrasidir.
Emir, seni en çok mutlu eden şey nedir?
Ailemin sağlıklı olması.
Ertuğrul merhaba.
Merhaba.
Seni en çok ne mutlu eder, anlatır mısın?
Anlatırım. Okula gitmek, arkadaşlarımla ders işlemek.
Arkadaş oyun oynamak arkadaşlar. Bize selamlar ve bütün çocukların bayramı kutlu olsun.
Emirhan, 23 Nisan'ın anlamı nedir sence?
23 Nisan anlamı Atatürk'ün çocuklara verdiği armağan, hediye.
Atatürk'ün bize armağan ettiği bayram.
Meclisin anlamı nedir?
Halkın kendisini yönetmesi. Meclis, ülkemizi yöneten kişilerin toplandığı yer.
En mutlu olduğun zamanı tarif eder misin?
Geçen yaz arkadaşlarımla tatile gitmiştik. O an çok mutlu olmuştum.
Peki meclisin anlamı nedir?
Meclis açılınca halk yönetimi söz sahibi olmuştur. Başkanların karar aldığı yer.
Peki 23 Nisan deyince aklına ne geliyor?
Tüm çocukların mutlu olması ve egemenlik çocuk bayramı olması.
Miracığım, seni en çok mutlu eden şey ne?
Tüm çocukların mutlu olması.
En mutlu olduğun zamanı tarif eder misin?
Trabzonspor'un altyapısına girmek için çok uğraştım, çok çalıştım ve girdiğim için çok mutlu olmuştum.
23 Nisan sence sana ne ifade ediyor?
Mutluluğu.
Atatürk'ün bir armağanı bize.
Benim için 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı demektir. Ama eskiden 23 Nisan arkadaşlarımla eğlenerek çok güzel etkinliklerle yaparak geçirirdik. O günleri özlüyorum.
Şeniz en çok seni ne mutlu eder?
Hayallerimin gerçek olması.
Peki TBMM'yi biliyor musun? Ne demek?
Evet, büyük devletin yönetenlerin toplanıp iş görüştüğü, karar verdiği yer.
Okul meclisi. Malatya'dan bütün şehre selamun aleyküm.
Bir konuyu tartışıp görüşlerini bildirmek için bir araya gelen topluluk.
Seni en çok ne mutlu eder?
Kitap okumak.
En mutlu olduğun zaman tarif eder misin?
Kitap okuduğum zamanlar. En mutlu olduğum zaman ailemle tatile gitmek. Ben Rüya Karakuş. Muğla'dan herkese selamlar. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Bugün 23 Nisan Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenip taşalım.
Ordu'dan selamlar.
Seni en çok ne mutlu eder?
Yüzme sporuyla ilgilenmek.
En mutlu olduğun zamanı tarif eder misin?
Ailemle olduğum her zaman.
23 Nisan'ın anlamı nedir?
23 Nisan'ın anlamı bana göre Türkiye demek. Çünkü tüm dünya çocuklarına biz armağan ediyoruz.
Atatürk çocukları çok sevdiği için onlara bir bayram yapmak istemiş ve adını 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kurmuş. Bize en büyük hediye Mustafa Kemal Atatürk'ün hediye ettiği 23 Nisan.
Şanlıurfa Göbeklitepe'den herkese merhabalar. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Ervan, nasıl bir dünyada yaşamak istersin?
Barış dolu, işte kardeşlik, savaşların olmadığı, dürüst ve mutlu dolu bir dünyada yaşamak.
Fuat Çaldıran'dan hepinize merhaba. 23 Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Elif, seni en çok ne mutlu eder? 23 Nisan'ın bizlere özel olması. En mutlu olduğun zamanı bana tarif eder misin? Bu yurtta bu güzel bayramın aynı anda kutlanması.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Batman'dan selamlar. Yılmaz, nasıl bir ülkede yaşamak istersin?
Mutlu, barış dolu bir ülkede yaşamak isterim.
Saliha. Saliha, seni en mutlu anın hangi an? Biliyor musun, hatırlıyor musun? Hangi an?
Annemlerle yaşadığım an.
Annenlerle yaşadığın an. Seni en çok ne mutlu ediyor?
Mesela bana oyuncak aldıkları gün. Ardahan'dan selamlar.
Muhammed, sana bir sorum olacak. 23 Nisan'la alakalı ne düşünüyorsun?
23 Nisan Ulusal Çocuk Bayramı'dır. 23 Nisan Atatürk bize armağan etmiştir. O zamanlar meclis kurulmuştur.
Erdil, sana bir sorum olacak. En mutlu olduğun zaman hangisi?
Bayram, doğum günüm.
Muhammed, meclisin anlamı nedir?
Meclis bir şey tartışmak, konuşmak, bir karara varmak.
Erdil, seni en çok ne mutlu eder?
Arkadaşlarımla oynamak, sevgi, saygı.
En mutlu olduğun anı tarif eder misin?
Yeni yerleri gezip görmek.
Seni en çok ne mutlu eder?
Patatesli yumurta yemek. 23 Nisan bizim bayramımız. Siz de herkese selamlar.
Düzce'den selamlar. Mehmet Akif, seni en çok mutlu eden şey nedir?
Uzaya çıkmak.
Peki en mutlu olduğun anı bana anlatır mısın?
En mutlu olduğum an doğum günümün olduğu an.
Peki 23 Nisan nedir?
Çocuk bayramı.
Meclis nedir Mehmet Akif?
Özgürlük, eşitlik, demokratik.